Başka bir şeyin var mı Özgür?
Şimdi siz bizim kurye niye saldırdınız? Bu yüzden. Hani biz savaşmıyoruz. Savaşmıyoruz. Bak. Şurada biraz ne yapıyorsun? Şimdi bununla uçacağım. Abi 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 ben kırdım bu adamı. Sen ne biçimsin ya? Abi şimdi.
Hadi gel bunu öldürelim.
Ay.
Bunun ben kafasını ben eser olarak alayım mı?
Yakala ya.
Gel kafasını alalım bunu. Bu bizim eserimiz.
Bakın bizim bayrağımız oldu artık. Bütün herkesi öldürdünüz mü?
Aa, kafama niye vuruyorsun da pislik şey. <laughs>
Ne yapacağız şimdi?
Adam kafasıyla yaşıyor lan.
Bak. Hmm. Abi siz... Ay bu kırılmıyor abi, ölmüyor bu, ölmüyor.
Git ya. Hehehehe.
Ay bunu öldüremeyiz çünkü bu laf.
Eyvah.
Kaç.
Aa buna değsin. Biz de buna değince de buna vuralım.
Tablet kırıldı.
Boink. Ha, yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Tabletin içine nasıl sokuyoruz?
Ay ben lavda olmak istemiyorum. Olmak istemiyorum. İstiyorsun, istiyorsun. Evet istiyorsun.
Aşağı inmen gerek.
Ay seni ezdir şimdi.
Bu ne oğlum? Dur dur dur. Sokayım.
Saldır.
Aa. Ya bu bir ezilmedi.
Bütün eşyaları çıkar.
Oo yandı.
Hadi bir yer biz bunun kafasını, vücudunu, her şey.
Lan oğlum düzeltme.
Ama bak artık bir kellesi. Hey bu canlanıyor ama.
Siz var ya siz.
Adamın kabuğunu çıkardılar.
Özgür yine başka zamanlarda gelebilirsin yani.
Şimdi bu kanalı yasaklayacaklar.
Bak Super Mario'nun bacağı.
Bak bu da.
Çıksana bir yerden. Hehe.
Ay buna. Ö, ö. Ay bir ölmüyor cidden bunun kafasını.
Zak diye vursam mesela. Zak.
Ya ölmesin gerek yok.
Sak diye vursan.
Hani.
Hadi gel biz bunun bayrağını.
Şimdi bu bayrağı çıkaracağız. Nerede bunun kafası? O kafası ölmüş.
Gel.
Tamam. O zaman o zaman torosunu koyacağız maalesef.
Hayır, kafası öldü.
Merve bir yere mi gidiyorsun?
Hehe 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 hehe
Yeah! Aa.
Merve?
hehe hehe hehe
Tam yaptım sandım.
Ha.
hehe.
Vili vili vili.
Özgür dedem aşağıda bekleyecekmiş hadi.
Ah. Soktun mu tableti?
Bakın bayrağımız.
Soktun mu?
Bayrağımız.
Oh my gosh.
Güzel bayrak.
Yeah, yaptım.
Ah, ah.
Hadi görüşürüz.
Güzel bayrak.
Erdem istersen Özgür'ü sen aşağı indir.
Gerek yok.
İki ay sonra görüşürüz Mehmet.
Gel yolculuğa Erdem, yolculuğa
İki ay mı?
Görüşürüz.
arkadaşına.
Görüşürüz Özgür. Bayrağımız çok ağır. Bayrağımız çok ağır.
Niye?
Bilmiyorum.
Bak ben artık kendimi
Bu kimin? Bu kimin? Senin mi?
Evet.
onun kafasının kellesiyle bir tane
Sıkmıyor değil mi direkt?
Buraya sık.
Ne?
uçan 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 yaptım.
Buraya sık.
O elinizi çekin. Şimdi çok çekin oradan, çok iyi hedef almam lazım.
Uy.
Bayrağımız güzel oldu. Yapsın yapsın.
E, oğlum.
Bayrağımız güzel oldu. Hadi bayrağımızı koyalım.
E, sıkıyorum.
Dur bayrağımızı koyacağız.
Dur, bayrağına mı sıkayım?
Dur şunu çıkarayım. Böyle.
Bayrağına mı sıkayım?
Bayrak. Evet.
Erdem çekin, çek elini.
Ben uçuyorum.
Güzel bayrak.
Erdem çek, çek elini. Elini çek, bırak.
O neydi? O neydi? Saldır.
Ay bayrağımızın totosuna.
Aa.
Sal.
Galiba bayrağın totosuna.
Lan sıkamadım.
Lan saldırı altındayız manyak.
Bayrağın. Hayır, bayrağımızın totosuna vurmak istiyorlar.
Aa.
Bu ölmemiş.
Lan çek elini.
Bu ölmemiş. Şimdi öldü.
Lan niye sıkılmıyor oğlum? E, tamam tamam tamam.
O ne?
Bu bayrağı biraz yaklaştırın da vursun. Ah.
Arkadaşlar galiba bir ölüm oluyor şu anda.
Dur tamam.
Galiba ölüyoruz. Çok...
Ben buna vurdum bayram.
Hayır, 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 hayır.
Ben
<coughs> Ben uçuyorum.
Tam vurdun Toto'ya artık. Bak kızardı. Bak kızardı artık Toto'su. Tam vurdun. Kızardı.
Oo, kaplumbağa dedi.
Ve video bitiyor.
Niye?
Bitsin.
Arkadaşlar o zaman sizi diğerki videoda karşılıyoruz. Hepinizi çok seviyoruz.
Abone olacaksınız yoksa sizi.
Kanala abone olacaksınız.
Abone olmazsanız sizi buna vururum.
Diğer diğerki seri çekmemizi istiyorsunuz. Kanalımıza yüz bin like atmayı unutmayın.
<laughs> Aynen.
Tabii ki de abone de olmayı unutmayın. Hepinizi çok iyi.
on bin like gelirse devamı gelecek ve abone olmazsanız
Erdem. Abone olmazsan sana bunu sıkarım.
hatta gerçeğini. Bir de ben sizi tekmelerim şöyle. De şöyle.